Bu küçük kız adanın en genç savaşçısıdır. Diğerlerinden küçüktür ama içinde çok daha büyük bir güç taşır. Krallıkta geleneksel bir yarış günü düzenlenir. Amazon kadınları güçlerini ve becerilerini sergilemek için hazırdır. Gong çalar ve yarış başlar. Kız diğer tüm yarışmacılar gibi hızla parkura dalar. Amazon kadınlarının geçemediği dar geçitlerden rahatça geçer. Boyunun avantajını kullanarak akrobatik hareketlerle parkurda öne geçer. Denge direklerinde kadınlar tek tek suya düşerken o hedefine doğru ilerlemeye devam eder. Tuzaklardan kolayca sıyrılarak parkurun ilk bölümünü tamamlar ve denize atlar. Kıyıya ulaştığında orada atlar beklemektedir. Atına biner, oklarla hedefleri vurur. Tüm bu engelleri başarıyla aşar. Küçük yaşına rağmen diğer savaşçılardan geri kalmaz. Ama bir anda parkurun ortasında arkasından gelenleri kontrol etmek isterken bir ağaç dalına çarpar ve atından düşer. Atı kaçar ve zaman kaybeder. Gözleri çaresizlikle etrafa bakar. O sırada kestirme bir yol fark eder. Bir su kanalına atlar, kayarak ilerler ve tekrar atını yakalar. Ama unuttuğu bir şey vardır. Bir halkayı vurmadan geçmiş olur. Bitiş noktasına ulaştığında hedefe son bir atış yapması gerekir. Mızrağını eline alır, nişan alır. Tam atışı yapacakken eğitmeni onu durdurur. Çünkü kız parkurun kurallarına uymamıştır. Kazanmak için kısa yolu kullanmıştır. Peki sizce bu hırslı çocuk gelecekte hangi savaşçı olacaktır? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.